Bir şeyde yetmiş altıda ilk Hicaz'a gittiğimiz zaman yetmiş altı bu Afrika'dan gelen şeyler, hacılar, güzel hacılar, <laughs> siyahi güzel hacılar, kadın erkek, örtünmesini fazla bilemiyorlar. Efendim, muhaberesini bilmiyorlar. O mescidin nebe şeyin, şeyin, haremin içerisinde onların kendilerine mahsus düdükleri var, ormanda anlaştıkları. O düdüklerini yani ağızla yapıyorlar. Kuş gibi, bilmem ne gibi. Onunla haberleşiyorlardı. <laughs> Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi orada bir hadis-i şerif daha var. Mesela bir ashabtan birisi ağzından tükürük çıkarmış yahut idrar yapmış. Efendimiz hemen oraya bir kova su dökün falan emretmiş. Şimdi garipimize gider yani, ya nasıl oluyor? Güzel de hiçbir şey görmemiş yani. Ta yetmiş altıda haremde birbirlerine böyle bir düdükler çıkarıyordu. O sese herkes, o, o sesi bilen biliyor. Hemen toplanıyorlardı oraya. Ondan sonra çocuğu var hanımın mesela, sırtına bağlamış. Namazın içerisinde çocuğu indiriyor aşağıya, emziriyor. Ondan sonra tekrar sırtına bağlıyor, rükûa gidiyor. Mali, e, Maliki kurtarıyor. <laughs> Maliki mezhebine göre oluyormuş yani. İlahir, yani bugünün insanın garibine gitmesin. Yerlenmiş mesela, bir ses çıkarmış. Aa, olur mu falan. Halbuki biz daha Hulusi Bey, Allah rahmet etsin, Harput'tan bir hikaye anlattı. Yusuf amca varmış. Çok yaşlı, oldukça yaşlı. Kurşunlu Camii'nde rüküye giderken ses çıkarmış. Ve namazını da devam etmiş. <laughs> Yanındaki sonra demiş ki, Yusuf amca demiş, sanki ben bir ses duydum namazın içinde. He he demiş, geçen gün de e, Sara Hatun'da öyle oldu. <laughs> Yani hiç abdest abdest mühim değil yani. He he demiş, geçen gün de Sara Hatun'da öyle oldu. Yani ashab efendilerimizin o halleri yeni terbiye oluyorlar. Yeni İslamiyet'e göre, yeni medeniyete geliyorlar. Garip karşılanmamalı, onun için söylüyorum. Evet.